Bu saatte eve nasıl gideceğim? Etrafta kimsecikler görünmüyor. Papu'ya sorayım. Belki o da o tarafa gidiyordur.
Eve gidelim mi Sandiya?
Suraç sen...
Gel. Üniversitede ilk günün nasıldı? Öğretmeni bugünden etkilemişsindir. Ne zeki bir kız demiştir.
Öyle bir şey olmadı Suraç. Aslında bütün sınıf beni aptal durumuna düşürdü.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl olur?
Önce öğretmenin çok kaba biri olduğuna inandırdılar. Beni kandırdılar. Sonrasında ders notlarını almam gerekti. Ama herkes benden kaçar gibiydi. Ve o Lakshman ukalası notlarını vermek istemediğini saklamadı bile.
Oo.
Sanki defterini yiyecekmişim gibi. Hele o Şiridar sözde en büyüğümüz ama ilkokul çocuğu gibi. Herkes benimle dalga geçti.
Bu çok yanlış Sandiya. Öğrenciler kötü demek. Yarın velilerini görüp hepsini şikayet edelim.
Evet Suraç, yarın ilk iş.
Sandiya, senin de içinde bir yerde küçük bir çocuk var, öyle değil mi? Eğlenmeyi seven haylaz, şakacı. Ama ben biliyorum. O küçük kız çok başarılı olacak.
Bilmiyorum Suraç. Bugün hiçbir soruya doğru cevap veremedim ben. Biliyordum aslında ama cevaplar aklıma gelmedi. Sanki birçok şeyi unutmuş gibiyim.
Sandiya, bence merak edecek bir şey yok. Dedikleri gibi bir demirin pas tutmaması için işlemesi gerekir.
Biz onu ne kadar işletirsek o kadar dayanıklı olur. Bu arada bir şey daha Sandiya. Badem. Badem sana iyi gelecek.
Badem mi? Niçin badem?
Çünkü annem bunu her zaman söyler. Bol badem yersen kafan daha iyi çalışırmış.
Ama ben badem sevmem Suraj.
Sandiya, bence kocanın tatlıdaki becerisini hafife alıyorsun sen. Belli ki meşhur helvamdan hiç yemedin sen, öyle değil mi? Peki tamam. Sırf senin için hemen yapacağım. Gidelim.
Hırsız var, yakalayın!
Ey yüce Tanrım. Kalk çabuk, uyan. Kütük gibi uyumayı bırak. Kalkman lazım.
Ne oldu Santos?
Duymadın mı? Biri dışarıda yardım istiyor bak.
Kime ne olmuş?
Kalk diyorum sana. Gidip bakalım.
Gecenin bu vakti sorun ne?
Gel çabuk gel.
Ne oldu yine?
Gece vakti bu ne gürültü, neler oluyor yine?
Herkes uyuyor, bu ne saygısızlık?
Ne oldu acaba?
Hırsız orada, yakalayın,
Orada yakalayın, yakalayın,
Tutun şunu, kaçmasına izin vermeyin, yakalayın. Gerdanlığı alıp kaçtı. Ah, yakalayın şunu.
Vermeyelim.
Yakalayın.
Hanımım, mahalleye hırsız dadanmış.
Ne?
Evet.
Ay, yüce Tanrım.
Gidip bakalım kimin evine girmiş.
Lütfen yakalayın onu. Takımı geri getirin bana.
Sakin ol lütfen. Her şey
Tamam, ne oldu burada? Herkes sorun ne?
Ha, ne olmuş?
Hangi eve girmiş?
Söylesene. Ne oldu?
Hırsız Kamna'nın evine girmiş.
Üzülme. Umarım hemen yakalanır.
Her şey için çok geç. Hırsız kaçıp gitti bir kere. Şükürler olsun ki bana bir şey olmadı.
Yoksa çoktan can vermiş olabilirdim. Santos başıma gelenler.
Söylesene, ne oldu?
Senin yüzünden oldu. Defalarca söyledim, yatmadan önce kapı ve pencereyi kontrol et dedim.
Dur, dur, ne yapıyorsun ha?
Sana söyledim ama beni hiç dinlemiyor. Ah, ben öleyim istiyor. Ben ölürsem evin ona kalacağını sanıyor. Ah. Ama şunu kafana sok. Ölsen bile benden kurtuluşun yok. Yine de çıkar gelir başına ekşirim.
Ne olur böyle söyleme. Neden bunu istesin ki? O senin gelinin. Sen onun her şeyisin.
Evet, kapı ve pencereleri kontrol etmeyi unutmuş zavallı. Hırsızlar da bunu fırsat bilmiş. Bir keresinde köyde bir hırsız benim babaannemin evine girmişti. Ne biliyor musun? Hırsız zavallının altın dişini çekmiş ama ruhu duymamış.
Çok becerikli hırsızmış.
Ne? Ama orası köy, burası çok farklı bir yer. Buradaki hırsızlar bilmezler bizim evde çok cesur bir gelin var.
Üzme kendini.
Ama bunca kızılca kıyamete rağmen cesur kız aşağı inmedi. Anne, sen de farkındasındır. Bütün mahalle sokakta ama Sandiya ve abim hala ortada yok. Anne, ben merak ettim. 2 dakika gidip bakayım.
Bekle gelin. Yorgunluktan olmalı. Suraç bütün gün çalıştı. Bırak da uyusun. Gerek yok. Ne olur üzülmemeye çalış. Bizler buradayız. Bir ihtiyacın olursa hemen geliriz.
Kamla, gerçekten için rahat olsun.
Herkes uyanıp dışarı çıkmış. Bizimkiler fosur fosur uyuyor. Gidip onları uyandırmam lazım.
Ah yüce Tanrım. Ah.
Üzme kendini. Gel, otur biraz.
Yapma. Hanımımı duydun. Suraç abi yorgun dedi. Bırak da uyusun. Niçin buraya geldin ki hem sen?
Bak, mahallede böyle bir olay oldu. Hırsızın bizim eve de girmeyeceğine malum. O zaman ne yaparız gitsen?
Dur bekle yenge. O zaman şöyle yapalım ha. Hanımıma bir daha soralım. O Suraç abiyi uyandırsın. Ne istiyorsa o söylesin. Biz de o ne derse onu yaparız. Ne dersin? Hadi.
Dur, dur bekle. Annemi duydun. O uyandırma dediyse kalsın. Yorgun olmalı, bırakalım uyusun. Bu arada benim odadan fanın sesi geliyor. Açık bıraktım galiba. Gidip kapatayım. Hırsız bizim eve girmedi. Bizden bir şey çalmadı. Ama benim uykum kaçtı gitti. Ama ben kimin umrundayım ki? Herkesin tek derdi Sandiya. Yeter ki onun uykusu bölünmesin.
Yeter artık. Bu hırsızlar gün geçtikçe azıtıyor. Eşlerimizi evde yalnız bırakamıyoruz.
Doğru söyledin komşu. Eskiden erkekler gurbete çalışmaya giderdi. Eşler 2 yılda evde yalnız kalır, koca yüzü görmezdi. Ama herkes evinde huzur içinde hayatını sürdürürdü. Ama bugün öyle mi? Korku içinde yaşıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.